Ne oluyor İlyas? Ne biçim giriyorsun içeriye? Burası Dingo'nun ahırı mı?
Oğlun Cemal depomu bu şerefsize yaktırdı Fazıl Bey. Her şeyi itiraf etti. Suç ortağı da var, onu da bulup getireceğim sana.
Doğru mu Cemal?
Baba yalan. Büyük yalan. Sıkıyor resmen. Ya ben bu bebeği görmeyeli sene oldu sene.
Oğlum size İlyas'ın deposunu yakmanız için para verdi mi?
Ya baba kalbim paramparça ya. Bana değil de bu cibilliyetsiz bebeğe mi inanıyorsun?
Sen sus Cemal! Sana bir soru sordum. Cevap ver.
Fazıl Bey ben...
Ne?
Yani ben...
Alo. Evet. Ne? Depomu yakan adam karakola teslim olmuş.
Kal işte.
O gece pavyona gittiydim komiserim. Söyleme sahip bir büyük devirdim. Eve giderken bir başım döndü. Bir fena oldum.
Tek başına mıydın?
He, tek başımaydım. Sonra bir baktım İlyasgil'in depolarının önündeyim. Hani fena olunca duvar dibine çöküverdim. Sızmışım komiserim. Sızınca elimdeki sigara yere düşüp yangın çıkartmış. Kendime bir geldim, her taraf alev alev.
İyi sen yanmamışsın.
He vallahi, verilmiş sadakam varmış. Önce bir iki söndüreyim dedim. Baktım olmuyor, her tarafı alev sardı. Ben de korktum, kaçtım komiserim.
Peki Rıza? Rıza'yı görmedin mi?
Yok, görmedim komiserim. Görsem ben adamı bırakır mıyım orada?
Yani kasıt yok diyorsun.
Yok komiserim, ben cani miyim insanların depolarını yakayım? O geceden beri vicdan azabından uyuyamıyorum. Cezam neyse çekmeye razıyım komiserim.
Reşat geldi, depoyu yaktığını itiraf etti diyorsun yani. Sağ ol komiserim. Teşekkür ederim. İyi günler. Sen de duydun İlyas. Deponu Reşat yakmış.
Ben diyecektim zaten size beyim. Ama bu adam geldi beni dövdü. Fazıl Bey'e ben yaktım diyeceksin. Yoksa gebertirim seni diye tehdit etti.
Ne diyorsun lan sen?
Yalan mı? Ben de ölüm korkusundan kabul ettim suçu beyim.
Ulan bir de şu zavallı çocuğu eziyetle mi konuşturdun?
Yalan söyleme! Yalan söyleme!
Tamam lan tamam.
Yalan söylemiyorum. Sen zorladın beni.
Tamam vızıldama sen de. Yürü git. Bir daha gözüm görmesin. Yürü.
Yazıklar olsun. Sana güvenmiştim. Seni işe almak için oğullarımı karşıma aldım. Ama sen bana güvenmedin.
Defol şimdi. Gözüm görmesin seni. Defol! Olacak şey değil ya.
Şuna bak ya. Para vermişim de ben yaktırmışım depoyu. Allah bilir İsmet'in kumar borcu yüzünden bu bebelere para verdiğimi duydu. O an yordu demek ki.
Ya o kadar nereden bilecek İlyas?
Ya baba Allah'ını seversen düşmanı soktun içimize. Duymuş işte bir yerden zehir.
Ne yaptın bugün?
İsmet'i borçlandıran adama gittim.
Kumar borcu değil mi? Baban çok kızmıştı o gün.
Yani sanki kumar borcu gibi değil. O işin içinde başka bir şey var.
Ali, ne oldu kardeşim? Öyle bir sus pus oldun. Tabii bu kadar çirkefi görünce için karardı değil mi?
Cemal, ne oldu oğlum?
Ya baba, patates fiyatları düşmüştü. Ben şu aracıyla konuşayım.
Ne oldu?
Görürsün.
Ali oğlum nereye? İlyas'tan hesap sormaya mı? Bulaşma onlara.
Benim başka bir işim var baba. İlyas'a o adamları sen söyledin değil mi? Abimin para verdiği adamları diyorum Mavi.
Evet, ben söyledim.
Nasıl ya? Nasıl söyledin? Ben sana güvendim. Eşim olduğun için bir şey anlattım. Sen nasıl gidip İlyas'a söylersin ya?
Adalet yerini bulsun diye söyledim. Cemal yaktırmış İlyas'ların deposunu. İlyas da bunu ispatlasın diye ben yardım ettim İlyas'a.
Cemal abim yapmamış Mavi. Depoyu yakan adam yakalandı. Abimin olayla bir ilgisi yok. Bu böyle olmayacak Mavi. Boşanalım.
Anladım ki senin bize olan düşmanlığın bitmeyecek. Sen beni hiçbir zaman sevmeyeceksin. En doğrusu bu. Boşanalım, bitsin bu iş.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Of of, bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.